Bir'leşmek, dikkat edilirse birden sonra bir apostrof var, yani virgül var. <clears throat> O vaktiyle İktibas dergisinde yine yayınladığımız Müslümanların gündeminden hemen hemen hiç çıkmayan ama ne olduğunu anlamaya da kimsenin yanaşmadığı, hep her gün bahsettiği, sık sık söz ettiği, işte ya birleşemiyoruz, niye birleşmiyoruz, hadi birleşelim, edelim filan, yani onunla oyuncak, çocukların oyuncakla oynadığı gibi oynayıp durdukları bir şey bir'leşmek. Ama dediğim gibi ciddi olarak ele alıp da ya şu bir'leşmek ne demek Allah aşkına? Nasıl birleşilir? Olur mu olmaz mı bu? Nasıl olur? Yani hiç ciddi olarak da üstüne kimsenin neredeyse gitmediği bir konudur. Bir'leşmek malumunuz şu bir değil mi? Bir kalem, işte bir hale gelmek. Yani mesela bir Türkiye'de bir şey var. Ne? Rejoice diye bir şampuan var. Şimdi bilmem ne şampuanı, bir başka şey, ikisi birleşiyor, Rejoice. Yani iki şampuan, bir şampuanla iki şampuandan edinilen sonuç, elde edilen sonuç bir şampuanla elde ediliyor. Yani iki şampuanı birleştirmiş güya. İşte şu hap bilmem 10 tane vitaminin birleşmesi, tek hale gelmesi, bir hapta toplanması anlamına gelir değil mi? Şimdi Müslümanların birleşmesi, yani Arapçası vahdet, vahdetin sağlanması, bir'leşmek demek, tek hale gelmek. Tek hale gelmek nasıl mümkün olur? Eğer düşüncelerimiz bir ise, esas itibariyle Müslümanız diyoruz. Peki kitabın Kur'an mı? Evet, benim de yani Müslümanım diyen insanın kitabı iki tane değil. Tek kitap var, onun da adı Kur'an. Kur'an. Peki sen Kur'an'ı anlaşılmaz bir kitap olarak algılıyor. Ben de bilakis okudukça anlaşılan bir kitap olarak algılıyorsam, ki aynı olan bu kitap bizi nasıl birleştirecek? Anlaşılmaz diye inandığından tövbe elini almayacaksın. Ha? Hiç yaklaşmayacaksın. Ben de hiç elimden düşürmeyeceğim. Çünkü ne kadar okursam o kadar iyi anlıyorum diyeceğim. Aynı kitabın sahibi olduğumuz halde birleşemeyeceğiz. Çünkü sen okumaktan uzak durdukça daha iyi dindar olduğunu sanacaksın. Ben de onu okudukça, hayatıma geçirdikçe daha iyi dindar olduğumu sanacağım. Peki bu anlayış farklılığı bizim tek hale, iki kişinin birleşmesine, tek kişi gibi olmasına, düşünmesine, hareket etmesine imkan verir mi? Vermez.
Şimdi birleşmenin yolu var. Düşünceler önce birleşecek. Kur'an bir kere anlaşılsın diye gönderilmiş kitap. Ama onu sayacağız diye dokundurtmamışlar asırlardır. Örtülerin içerisinde bilmem ne açılmaz, aman gusülsüz dokunulmaz, abdestsiz ele alınmaz, bilmem nesiz okunmaz, diz kırmadan okunmaz, ayak ayak üstüneysen dinlenmez bile filan. Bu kadar dikenli tellerle, ceryanlı tellerle sen bunun etrafına yanaştırmamak için engeller sıralarsan, bu Allah'ın kulları o kitaptan uzak kalmaz da ne olur? Kalmışlar da işte. Tüm toplum olarak da kalmışız. Kalmamış mı? Yani alıyor onu, bakın koca koca adamlar ne manası var, bunu nereden çıkarıyorum desen hiç kimsenin verecek bir cevabı yok. Seçim meydanlarında Demirel'den Türkeş'e kadar millet öpüp öpüp başına koyuyor. Hiç Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bize gelmiş bugüne kadar Kur'an ayetlerinin üzerinde yazılı olduğu herhangi bir şeyi öptüğüyle ilgili zayıf, uyduruk bir haber bile yok. Evet, yok. Nereden çıkardın? Bu tür formel saygı paganist dinlerde, yani çok tanrılı putperest dinlerde var. İslam'da böyle bir şey yok. Peygamber de böyle saymamış Kur'an'ı. Onu okumuş, anlamış, hayatına geçirmiş, toplumun da hayatına geçirmek için insanlara da anlatmış. Cengiz'e rastlamış söylemiş, Aciz'e rastlamış söylemiş, Dursun'a rastlamış söylemiş, şöyle şöyle yap demiş, böyle böyle yani güzel, yumuşak dille, mümkün mertebe. Hiç eğip bükmeden. Ona başka türlü, buna başka türlü değil. Aynı doğruları herkese. Böyle sayılır o kitap. Yani o toplumun ahlakı haline böyle gelir. Yoksa onun kuru kuru üstüne yazıldığı samandan ya da odundan yapılma kağıdı öpmenin veya üstündeki harfleri öpmenin ne anlamı var? Yani bir açsınız, kavanozun içerisinde bir yiyecek var, kavanozu dışından yalıyorsunuz. Doyar mısınız? Yani o midenize girmedikçe, inmedikçe doyar mısınız? <laughs> Açlığınız gider mi? Belki daha fazla mide salgı salar ve açlığınızı daha fazla hisseder hale gelirsiniz. Ülser olursunuz giderek de. Biz de işte Kur'an'ın ülseri olmuşuz yani. Müslümanlık bizde illet haline dönüşmüş. Yani bize şifa verecek, gürbüz yapacak, sağlıklı, güçlü, zinde, yani kafası çalışır, davranışları düzgün, düşünceleri düzgün insan yapacağı yerde nerede Müslümanım diyen var, hepsi hasta. Kafadan hasta, davranıştan hasta. Ha? Niye acaba? Böyle olursa olacağı.
Ona okunmaz, yanaşılmaz, bilmem ne. İşte burada İslam anlatıyorum diyenlerin anlattıklarını görüyor, dinliyorsunuz, kasetlerine bakıyorsunuz. Hiç diyor ki birisi çok meşhur, işte ikinci büyük cemaatin başı. Kitap okumanıza, yorulmanıza falan hiç zahmet çekmenize lüzum yok. Bakın burada hoca efendilerimiz var. Onlara sorun. Tamam, hazır her bir şey. Dört dört. Allah. Yollar asfalt. Altımızda da 8 otomatik <laughs> arabalar. Derdimiz ne yani? Yahu tamam hocalarımız diyorsa bilenler daha da çoğalsın. Bırak onlar da bilsin, şunlar da bilsin. Hepimiz bilelim ya. Yani mevcudunun hepsi bilenler zararda mı olur Allah aşkına? Ha? Böyle olursa o toplumda ilerleme olur mu? Avanak avanak o işte hocalarımız dediğinin ağzına bakacaksın. O da ağzına ne zaman can isterse o zaman tükürecek. Ha, sen de onu ilim zannedeceksin ve adam olacaksın. Ancak kişiliksiz olunur öyle. Adam olur mu? Asla olmaz. <clears throat> Evet. Yani birleşmek için ana kavramların beraber olması lazım. Bir başka örnek vermek istiyorum. Her fert şu kesirlere birleşik kesir mi deniyor? Hani 1/2 bayağı kesir mi? Ha, bayağı kesir. 3/4, 7/8, 19/6 falan filan. Yani istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Ne kadar fert varsa onun gibi. Bunlar da birer fert. Bunların her biri siz de biz de birer ferdiz. Bu kesirleri biliyorsunuz matematikte, aritmetikte toplayabilmek tek bayağı kesir. Birleşik kesir yahu. Ne peki öyle olsun. Efendim, tek bayağı kesir haline getirmek, yani birleştirmek için bir yol vardır. Olmazsa olmaz bir yol. Paydalarını şu alttaki rakamlarını eşitlemek. Alttaki rakamlarını eşitlemek için de matematikte kendine has kuralları vardır. İşte ortak bir payda bulunur. O mevcut paydalara bölünür. Ortaya çıkan sayıyla da işte bu çarpılır, o çarpılır, öbürü çarpılır, beşi derken hepsi çarpıldığında kesirlerin değeri değişmeden paydalar eşit hale gelir. Eşitlenmiş payda payda olarak yazılır. Paylar da toplanır. Paylar da toplanır ve paya yazılır. İşte böylece yüzlerce, binlerce, on binlerce, milyonlarca bayağı kesir tek bayağı kesir haline gelmiş, yani birleştirilmiş olur. Fertleri de biz her birini, her bir kişiyi bir bayağı kesir sayarsak, bir benzetmeyle, eğer bu fertleri birleştirmek, yani tek fert haline getirmek istiyorsak, Kişiliklerinden de kaybetmeden onların paydalarını, yani eşyaya bakış açılarını birleştirmek, temel kavramlarını, temel meseleler üzerindeki görüş birlikteliğini, beraberliğini, birliğini sağlamak zorundayız. Aynı şekilde bakarsanız mesela şu insanlar Kur'an'a aynı şekilde bakarsa nasıl? Kur'an anlaşılmaz, okunmamalı, edilmemeli, ancak işte yüksekte tutulmalı, belden yukarı işte duvarda bilmem rafta filan. Böyle düşünse herkes, düşük bir düzeyde de olsa bir birleşme meydana gelir. Bu yanlış fikir üzerinde bir birleşme meydana gelir. Tersi olsa mesela hepimiz şuradakiler, ki şimdi biz öyle düşünüyoruz, Kur'an okundukça anlaşılan, anlaşıldıkça hayata geçirilmesi gereken ve bir yaşam biçimine dönüşmesi gereken bir kitaptır. Anlayışımız bu. Ne yaparız bu anlayışımızın sonucu? Herkes akliyeti nispetinde, bulduğu vakit nispetinde gayret sarf eder, onun üzerinde durur. Sen şu sureden, ben bu sureden oku, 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 oku. Hatta ya ben şu surede şöyle bir ayete rastladım. Bana şöyle geldi anlamı, sen bu konuda ne diyorsun? Sana soralım, öbürüne soralım filan. Birbirimize de fikrimizi vererek katkımız olarak daha da üst düzeyde düşünmeye başlarız. Giderek daha çok o Kur'an'ı okuduklarımızı yaşam biçimi, davranış haline dönüştürürüz. Bu şekildeki aynı anlayış, yani tek anlayış bizi birleştirir bu konuda. Bize derler ki işte bunlar Kur'ancı mesela, yani başkası bile biz Kur'ancı, Kur'ancı diye bir şey bilmiyoruz. Allah'a koyduğu isim var bize, yeter. O da Müslüman adı. Yani. Ama anlayışımızın bir oluşu davranışlarımızı da giderek birliğe, tekliğe doğru alır götürür. Anlatabiliyor muyum? Bir'leşmek ancak böyle mümkün olur. Ve tabii sahih birliktelikler, sağlıklı birliktelikler ancak doğrular üzerinde teşekkül eden birlikteliklerdir. Bakıyorsun işte bilmem nurcusu da bir birlik, bilmem tarikatçılar kendine göre birlik, refahçılar birlik, işte bilmem ne görüşçüler birlik, şucular birlik, bucular birlik. Ama önemli olan çoğunluk olmak değil, doğru üstünde olmak. Çünkü Allah çoğunluğun doğru üstünde bulunmadığını, onların çoğu bilmezler buyurarak Kur'an-ı Kerim'de ifade ediyor. Çoğunluğun İslam'da hiçbir ölçü ifade edecek hiçbir şey yoktur. Hak üzerinde olursunuz, tek kalırsınız. Önemli olan hak üzerinde olmaktır. Çoğunlukta olmak ya da çoğunluktan yana olmak değildir. Çoğunluk da çoğu zaman hak üzerinde olmamıştır. Tarih boyunca bakın yani ne peygamberin geldiği günde ne bugün.
Bakınız, insanların çoğunluğu hak olan İslam üzerinde değildir. Şu gün de öyledir, o gün de. Bugün 6 milyar dünyanın nüfusu var. Bunun 1 milyarı Müslüman. Demek ki 6'da 1'i İslam'a doğru diyor. O da ne kadar doğru, ne kadar eğri geç. Yani hepsini varsayalım sahih Müslüman. Ama buna rağmen 5 kişinin doğru demediğine ancak bir kişi doğru diyor. Değil mi? Bu 5 kişi kim? Bu 1 milyara yakını ineğe Allah diyor. Evet. Ulan inekten Allah olur mu? İyi oluyor işte. 1 milyar. Hepsi mi avanak bunlar? Hepsi mi silme akıldan boş konserve kutusu? Yok. Düşünmüyorlar ki. Yani aklınızın olması yetmiyor. Düşünmezseniz öyle değil mi? Ya mesela şoför olmanız yetmiyor. Bir de dikkat göstermeniz gerek. Yani trafiğe, ışıklara, sağınıza, solunuza, aynanıza filan bakacak, dikkat edeceksiniz. Ama ben şoförüm. Şoför olman yetmiyor ki. Dikkat etmezsen küt ya biri sana bindirir, senin göz yaptığın bir terslikten ya da sen birine bindirirsin. O dönersin akordeonu. Yani akletmiyor insanlar. Yoksa Hristiyanlar hep akılsız mı? Yok. Dinleri konusunda akletmiyorlar. Bak Ali Bey söylüyor arkadaş, diyor kiliseye gitmek zorunluluğunu hisseden bir sürü Hristiyan var. Allah'a inanmak zorunluluğunu hissetmiyor bunlar. Açık açık konuşuluyor iş yerimizde filan diyor. Allah Allah. Ya Allahsız kiliseyi ne yapacaksınız? <laughs> Yani avanak mısınız siz? Evet, bu kadar dangalak bu insanlar. Motoru bulur. Orada akıllı. Bilmem işte atık suyunu tekrar arındırır, kullanacak hale getirir. Bilmem hayatı bu kadar güzelleştirir. Şu köyde ayağın çamura bile değmez. Ama buraya geldin mi akıl selamet. Kullanmıyor ki. Hiç kullanmıyor. Bir akıllı adam düşünüyor musun? Kendin gibi bir adama gideceksin pazar günleri. İşlediğin bütün yediğin haltları anlatacaksın. İşlediğin günahları o adam senin atletini çıkarır gibi çıkaracak. Milyonlarca insan bunun için kiliseye gidiyor ya. Tüm dünyada. Yani şu insanları şu işlerinden dolayı akıllı diyebilmek için herhalde aklı olmamak gerek. Bilmiyorum ama. Olacak iş mi bu? Yani ben günahı sana karşı işlemişim. Gitmişim Rahip Efendi sen çıkar. Ben ona karşı şöyle yapmışım diyorum. O çıkar. Neyi çıkarıyorsun lan? Ceketini mi çıkarıyor? Kazağını mı çıkarıyor? Ya pabucunu mu? Çizmeni mi çıkarıyor? Yani neyini çıkarıyorsun? Ne menem akıllı. Tabii çalıştırılmayınca bu kadar ofsayta düşüyor akıl tabii. Öyle değil mi? Olmaz. Ama olup duruyor bak. Yani milyarlarca insan. Evet.